Evet arkadaşlar, verilen geometrik şekillerin kenarlarını trigonometrik ifadelere dönüştüreceğiz. Bakalım nasıl yapacağız. Bir dik üçgen verilmiş olsun. Şimdi hipotenüs uzunluğu A birim olsun. Buradaki açı atıyorum x olsun. Açının karşısındaki kenar A çarpı sinüs x. Açının yanındaki kenar da A çarpı kosinüs x'tir. Örneklendirelim. Hipotenüs bir birim olsun. Bu açıda x olsun. Şimdi x'in karşısındaki kenar ne olur? bir çarpı sinüs x'ten sinüs x. X'in yanındaki kenar ne olur? bir çarpı kosinüs x'ten kosinüs x olur. Peki buradan ne çıktı gördüğünüz gibi yine? Bakın Pisagor kuralını uygularsam hipotenüsün karesi yani bir eşittir ne oldu? Sin kare x artı kos kare x. Yani yaptığımız ne oldu? Doğru oldu. Bir örnek daha yapalım. Dik üçgen. Burası x olsun. Hipotenüsümüz de üç olsun. Bu durumda yine x'in karşısındaki kenara ne diyeceğiz? üç çarpı sinüs x. X'in yanındaki kenara ne diyeceğiz? üç çarpı kosinüs x. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Bir tane daha örnek yazayım. Dik üçgen. Burası iki x olsun açısı. Hipotenüsümüz de kök iki olsun. O zaman yine aynı mantıkla iki x'in yani açının karşısındaki kenar ne olur? Kök iki çarpı sinüs iki x. X'in yanındaki kenar kök iki çarpı kosinüs iki x olur. Evet, bu şekilde yapıyoruz bunları. Evet, bu örneğimizde de hipotenüs değil de x'in karşısındaki kenar verilmiş olsun. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi x'in karşısı belli. Biz karşı ifadesini nerede kullanıyorduk? Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Tanjant ne? Karşı bölü komşu. Demek ki ben sinüs ve tanjantı kullanmam lazım. Şimdi sinüs x eşittir karşı karşısı iki birim. Hipotenüs. Hipotenüs dediği neresi? A C.
Bu şekilde yazdım. İçler dışlar yaparsam A C çarpı sinüs x neye eşit oldu? ikiye. Buradan A C ne oldu? iki bölü sinüs x. Bakın hipotenüsü trigonometrik ifadeye dönüştürdüm. Başka neyi kullanıyorum dedim? Tanjant x'i. Tanjant x ne? Karşı bölü komşu. Karşı bölü komşu. Komşusu ne? B C. Yazdım. İçler dışlar yaptım. B C çarpı tanjant x eşittir iki oldu. Buradan da B C ne olur? iki bölü tanjant x. Bakın buldum. A C neymiş? iki bölü sinüs x. B C neymiş? iki bölü tanjant x. Evet. Diğer bir örneğe geçtik. X açısına baktım. X'in komşusu kaç? Kök iki. Komşu ifadesi var. Komşu ifadesini hangi trigonometrik ifadeler için kullanıyoruz? Kosinüs ve kotanjant için. Şimdi kosinüs x neye eşit? Komşu bölü komşu bölü kök iki bölü hipotenüs. Hipotenüs neresi? A C. Bu şekilde yazdım. İçler dışlar. A C çarpı kosinüs x eşittir kök iki. Buradan da A C ne çıktı? Kök iki bölü kosinüs x. Demek ki burası neymiş? Kök iki bölü kosinüs x. Başka hangi ifadeyi kullanıyorum dedim? Kotanjant x'i. Şimdi kotanjant x neye eşit? Komşu bölü karşı. Yani kök iki bölü A B. İçler dışlar yaptım. A B çarpı kotanjant x eşittir kök iki. Buradan da A B ne olur? Kök iki bölü kotanjant x olur. Yani burası neymiş? Kök iki bölü kotanjant x. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi de bu öğrendiklerimizi birim çember üzerinde uygulamaya çalışalım. Şimdi birim çember trigonometrinin her şeyi. Yani biz bulduğumuz sinüsler, kosinüsler, açı değerler hepsini birim çemberden buluyoruz. Şimdi birim çemberde bunları oluşturalım. Kenarların ifadelerini.
Şu üçgene öncelikle bakalım. Yani O A B üçgenine. Şimdi biz dedik ki x'in karşısındaki kenar neydi? bir çarpı sinüs x. Yani burası ne olur? Sinüs x. X'in hemen yanındaki kenar ne olurdu? bir çarpı kosinüs x. Yani burası nedir? Kosinüs x. Bakın neyi buldum? A B'nin sinüs x'e eşit olduğunu, O B'nin de kosinüs x'e eşit olduğunu buldum. Devam ediyorum. Şimdi O C uzunluğu birim çember olduğu için yarıçapı bir birimdir. Buranın tamamı bir birim. Ben buraya kosinüs x'i yazınca O B'ye, buraya ne kaldı? bir eksi kosinüs x kaldı. Yani B C'yi de buldum. Tamam. Bunu da oluşturdum. Şimdi geriye ne kaldı? D C ve A D'yi bulmak. Şimdi bakalım bunlara da. D C burası. Şimdi x'in karşısı mı D C? Büyük üçgene bakalım bu sefer. Artık büyük üçgene bakalım. X'in karşısı D C. Karşı varsa ne kullanacaktık? Ya sinüs ya da tanjant. Şimdi tanjantı kullanalım. Tanjant x eşittir D C bölü D C bölü tanjant x neydi? Karşı bölü komşu. Komşusu. Burası kaç birim? Yani O C bir birim. Buradan D C neye eşit oldu? Tanjant x'e. Bakın D C'yi de ne yaptım? Buldum. Geriye ne kaldı? Bir tek A D uzunluğu kaldı. A D uzunluğunu nasıl bulacağız? Ona bakalım. X'in hemen yanındaki kenar bir birim. Buranın tamamı hipotenüs. Yani ne lazım aslında? Komşu ve hipotenüs. Şimdi komşu ve hipotenüs varsa burada ne var aslında? Kosinüs x var. Şimdi kosinüs x neye eşit? Komşu, komşusu kaç birim? Bir birim bölü hipotenüs. Yani O D uzunluğu. İçler dışlar yaparsam O D çarpı kosinüs x eşittir bir birim mi? Kosinüs x'i bu tarafa atarsak O D ne olur? Tamamı bir bölü kosinüs x olur. Yani demek ki buranın tamamı neymiş aslında? bir bölü kosinüs x. Bir birim burada var. O zaman buraya ne kaldı? bir bölü kosinüs x eksi bir kaldı. Evet, gördüğünüz gibi şekilde verilen bütün kenarları trigonometrik ifadelere dönüştürdük.
Evet, şu anda gördüğünüz soru iki bin on sekiz çıkmış sınav sorusu. Bakın, gösterdiğimiz o birim çemberdeki ifadelerin aynısını burada istemiş. Bakalım. Şimdi O merkezli yarıçapı bir birim olan birim çember bu. O zaman burası bir. Şu üçgene baktığım zaman bir ise burası nedir? bir çarpı sinüs x'ten sinüs x. Burası nedir? bir çarpı kosinüs x'ten kosinüs x. Bakın burayı buldum. Buranın tamamı bir birimdi. Buraya ne kaldı? bir eksi kosinüs x. Bakın orayı da bulduk. Devam ediyorum. Şu A B kısmı neye eşitti? Tanjant x. Az önce gösterdik. Peki bu kısım neye eşitti? bir bölü kosinüs x eksi bir. Onu da az önce gösterdim. Şimdi ne istemiş? A B artı B C. A B'ye bakıyorum. Tanjant x artı B C. B C'ye bakıyorum. bir bölü kosinüs x eksi bir bölü C D'ye bakıyorum. Sinüs x artı D A'ya bakıyorum. bir eksi kosinüs x. Şimdi artık trigonometri ile işimiz var. Devam ediyorum. Şimdi yukarıyı düzenleyelim. Tanjant x neye eşit? Sinüs x bölü kosinüs x. Artı burası ne olur? bir eksi kosinüs x bölü kosinüs x bölü alt taraf ne? Sinüs x artı bir eksi kosinüs x. Devam ediyorum. Üst tarafta paydalar eşit olduğu için paylar toplandı. Sinüs x artı bir eksi kosinüs x bölü kosinüs x. Alt taraf ne? Sinüs x artı bir eksi kosinüs x. Bu bölme işlemini devam ettirirsek, şimdi birinci ifadeyi aynen yaz. İkinciyi ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. Ters çevirdim. Bu şekilde. Bunlar ne yaptı? Sadeleşti. Geriye ne kaldı? bir bölü kosinüs x. Bu da neye eşit? Sekant x'e eşit. Yani cevabımız ne oldu? Edirne.